Hiç kahve paketlerinin üzerindeki o parlak, gövdeli, çiçeksi gibi ifadeleri görüp bu ne demek ya dediğiniz oldu mu? Olduysa merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Gelin bu bölümde kahvenin o gizemli kodunu birlikte kıralım. Evet, işte o meşhur parlak asidite ya da tam gövdeli gibi ifadeler. Hani ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı duruyorlar, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değiller. Bunlar fincanınızdaki lezzet yolculuğunun bir nevi haritası, yol göstericileri. Hadi o zaman gelin şu kahvenin lezzet kodunu bir çözelim. Bu gizemli kodu kırmak için elimizde olması gereken sadece üç tane temel anahtar var. Ve bu üç anahtarımız asidite, gövde ve aroma. Bakın bu üç kavramı anladığınız anda kahve sizin için sadece bir içecek olmaktan çıkacak. Her bir yudumu çok daha bilinçli, çok daha keyifli bir şekilde deneyimlemeye başlayacaksınız. O zaman ilk anahtarımızla başlayalım. Asidite. Biliyorum biliyorum. Asit kelimesi ilk başta kulağa biraz olumsuz geliyor, değil mi? Ama kahve dünyasında asidite kesinlikle ekşilik demek değil. Tam tersi, canlılık ve tazelik demek. Peki nedir bu asidite? Asidite, kahveyi yudumladığınızda dilinizde hissettiğiniz o canlı, parlak, meyvemsi his var ya, işte o. Sanki böyle limon, elma ya da kırmızı meyveler gibi ferahlatıcı, hoş bir tat bırakır. Kısacası kahveye hayat veren, o pırıltıyı katan şey asiditedir. Aslında asidite bize kahvenin geldiği yer hakkında da ipuçları veriyor. Şöyle ki, mesela Etiyopya, Kenya gibi yüksek rakımlı Afrika ülkelerinden gelen ve genelde yıkanmış yöntemle işlenen kahveler, işte bunlar yüksek asiditeleriyle ünlüdür. Böyle narenciye gibi parlak, canlı, meyvemsi tatlar alırsınız. Ama öbür tarafa bakalım. Mesela Brezilya gibi daha alçak yerlerden gelen kahveler, onların asiditesi daha düşüktür ve genelde çikolata, fındık gibi daha dolgun, daha tok tatlar ön plandadır. Ama bakın tekrar altını çiziyorum, bu en önemli nokta. Asidite asla ve asla ekşilik demek değildir. Hani o kötü demlenmiş kahvenin yüzünüzü buruşturan tadı var ya, onunla hiçbir alakası yok. İyi bir asidite tam tersine kahveye canlı, ferah ve temiz bir karakter katan şeyin ta kendisidir. Harika. Asiditeyi anladık. Şimdi gelelim ikinci anahtarımıza. Gövde. Gövde işin lezzet kısmından çok kahvenin ağzınızda bıraktığı o fiziksel hisle, yani dokusuyla ilgili bir kavram. Yani kahvenin damağınızda bıraktığı o doluluk, o zenginlik, o kremansı yapı, kısacası kahvenin ağırlığı ve dokusu diyebiliriz.
En güzel örneği şu. Yağsız sütle tam yağlı krema arasındaki farkı düşünün. İşte gövde de tam olarak bu. Kahvenin ağzınızın içinde ne kadar yer kapladığını anlatır. Genellikle gövdeyi üç farklı seviyede düşünebiliriz. Düşük gövdeli kahveler vardır. Bunlar daha böyle su gibi akıcı, çayı andıran hafif bir yapıdadır. Orta gövde dediğimizde ise dengeli, pürüzsüz bir içim aklımıza gelmeli. Ve tabii ki yüksek gövde, bunun en klasik örneği de espressodur. O yoğun, o dolgun yapısıyla tam bir yüksek gövde örneği. Peki, bir kahvenin gövdesini ne arttırır, ne etkiler? Aslında pek çok şey. Çekirdeğin işlenme yöntemi, kavurma derecesi, hatta sizin evde kullandığınız demleme yöntemi bile sonucu doğrudan etkiliyor. Mesela French press gibi metal filtreli demleme ekipmanları kullanıyorsanız, kahvenin yağları ve o küçük parçacıklar fincanınıza geçtiği için çok daha dolgun, daha gövdeli bir kahve elde edersiniz. Sıra geldi son ve belki de en keyifli anahtarımıza, aroma. Şöyle bir toparlayalım. Asidite kahvenin canlılığıysa, gövde onun dokusuysa, işte aroma da o kahvenin ruhudur. Onu eşsiz kılan karakteridir. Yani o kendine özgü koku ve tatların hepsinin birleşimidir. Aromayı sakın sadece koku olarak düşünmeyin. Aroma hem burnumuzla aldığımız o güzel kokuları hem de dilimizde hissettiğimiz tatları kapsayan komple bir deneyimdir aslında. Ve bence kahve tadımının en zengin, en eğlenceli kısmı da burası. Çünkü kahvenin aroma dünyası gerçekten inanılmaz geniş bir yelpaze. Bir yudum alıyorsunuz, çikolata ve karamel gibi tatlı notalar geliyor. Başka bir kahveyi deniyorsunuz, bu sefer yasemin gibi çiçeksi ya da portakal gibi narenciye tatları alıyorsunuz. Hatta bazen tarçın gibi baharatlı, fındıksı, hatta daha odunsu, topraksı notalara bile rastlayabiliyorsunuz. Muazzam bir dünya. Kısacası aroma kahvenin adeta parmak izidir. Her bir kahveye o eşsiz, o kendine has karakterini veren şey işte tam olarak bu. Yetiştiği topraklardan tutun da kavurma derecesine kadar her detay bu aromayı şekillendiriyor. Şahane! İşte artık kahvenin kodunu kırmak için gereken o üç anahtar da cebimizde. Peki şimdi bu bilgileri nasıl kullanacağız? Gelin işi pratiğe dökelim ve kahve seçerken işinizi kolaylaştıracak basit bir özete bakalım. Şöyle bir toparlayalım o zaman çok basitçe. Asidite, kahvenin pırıltısı, yani dilinizde bıraktığı o canlı his. Gövde, kahvenin ağırlığı, ağzınızda ne kadar dolgun bir his bıraktığı. Aroma ise kahvenin kişiliği, yani size sunduğu o eşsiz tatlar ve kokular. İşte bu üçü bir araya geldiğinde ne oluyor? Mesela yüksek asiditeli, hafif gövdeli ve çiçeksi aromalı bir Etiyopya kahvesi gibi bir tanım ortaya çıkıyor. Artık bu cümlenin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. İşte bu kadar. Tebrikler, artık kahvenin o gizemli kodunu kırdınız. Bundan sonra alacağınız bir sonraki kahveyi tanımlamak, ne içtiğinizi anlamak ve en önemlisi damak zevkinize göre çok daha bilinçli seçimler yapmak için gereken her şeye sahipsiniz. O zaman asıl soru şu. Sizin bir sonraki fincanınızda keşfedeceğiniz şey ne olacak?